yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi, aziz milletimizin bağımsızlık ve özgürlükle yoğrulmuş boyun eğmez karakterinin simgesi. yirminci yüzyılda verdiği kurtuluş mücadelesinin bağrında taşıdığı yüksek hasletlerin temelleri üzerinde ayağa kalkarak bir kez daha tüm dünyaya ilan ettiği asli kimliğidir.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Türk milletinin istikbalin çağdaş ufkuna ilerleme ve yükselme kararlılığı, arkasındaki sarsılmaz iradeden bir nebze kaybetmeksizin tam bir asırdır nesilden nesile aktarılmakta, fikirden uygulamaya her hareketimizin ardında itici güç olmayı sürdürmektedir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, geleceğimiz olan çocuklarımızın omuzlarında büyük bir sorumluluk olduğunu biliyor, onların bu güç ve kabiliyete sahip olduklarına dair sarsılmaz bir inanç taşıyordu. yirmi üç Nisan sadece bir kutlama değil, aynı zamanda çocuklarımızın kendilerine duyulan inanca ve sahip oldukları değere dair bir fikri farkındalığı yaşaması ve tecrübe etmesidir.
İmanlı ve sıhhatli yeni nesiller. Tipik kıyafetleriyle geçmiş devrin kahraman silahşörleri.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vücut bulan milli ruh, geçmişimizde daima güvenle arkamızı yaslayacağımız bir dayanak, geleceğe yürüyüşümüzde yorulmadan takip edeceğimiz rehberdir.
Bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle kutlamanı gönülden dilerim.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.